Merhaba teknoloji severler. Bugün sizlere evinizi daha akıllı ve tasarruflu hale getirecek 3 harika ürün tanıtacağım. Evinizdeki aydınlatmayı, cihazlarınızı ve sıcaklığı kolayca kontrol etmenizi sağlayacak bu ürünler benim de evimde kullandığım ve çok memnun kaldığım çözümler. Hazırsanız başlayalım. Smart LED ampul'le başlıyoruz. Kutu açılımıyla başlayalım. Bakalım kutuda neler var. Bir adet akıllı Smart LED ampulümüz mevcut. Ayrıca kullanım kılavuzu ve garanti belgesiyle beraber geliyor. Bu ampul hem akıllı ev sistemlerine uyumlu hem de enerji tasarrufu sağlıyor. Kurulumu gerçekten çok basit. Mevcut ampulünüzü çıkartıyorsunuz ve Xenon Smart LED ampulü yerine takıyorsunuz. Şimdi Wi-Fi üzerinden Xenon Smart uygulamasına bağlanma zamanı. Xenon Smart Life uygulamasını açarak yeni cihaz ekle seçeneğiyle ampulümüzü ekliyoruz. Cihaz eklendikten sonra uygulama üzerinden ampulün parlaklığını, renklerini ve zamanlama ayarını kolayca kontrol edebiliyoruz. Ben özellikle akşamları sıcak bir beyaz ışık tercih ediyorum. Ama bazen renkli ışık seçenekleriyle evin havasını değiştirmek de harika oluyor. Bu ampul sadece uygulama ile sınırlı değil. Google Asistan veya Amazon Alexa ile de uyumlu. Alexa ışıkları kapat dediğinizde ampul anında kapanıyor. Sesli komutlarıyla evinizin aydınlatmasını kontrol etmek inanılmaz derecede pratik. Bu ampulün kullanım alanları oldukça geniş. Yemek odasında romantik bir atmosfer yaratmak, çalışma odasında daha verimli bir aydınlatma sağlamak ya da oturma odasında film geceleriniz için ideal bir ortam oluşturmak için kullanabilirsiniz. Benim favorim oturma odasında film izlerken renkli ışıkları kullanmak. Ayrıca enerji tasarrufu sağlayarak elektrik faturanızı da düşüreceksiniz. Kendi faturamda belirgin bir düşüş gördüm. Şimdi sizlere evinizdeki tüm kumandalı cihazları tek bir yerde kontrol etmenizi sağlayacak Smart Life markasının akıllı Wi-Fi uzaktan kumandasını tanıtacağım. Bu cihaz evinizdeki tüm cihazları tek bir yerden yönetmenize olanak tanıyor. Televizyon, klima, DVD oynatıcı ve daha birçok cihaz kontrolünüz altında. Bu akıllı kumanda Amazon Alexa ve Google Asistan ile popüler sesli asistanlarla uyumlu. Alexa klimayı aç veya Hey Google televizyonu kapat demeniz yeterli. Artık cihazlarınızı kontrol etmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Gelişmiş zamanlama ve otomasyon özellikleri sayesinde cihazınızı belirgin saatlerde otomatik olarak açıp kapatabilirsiniz. Sabahları kahve makineniz belirli saatlerde çalışsın veya akşamları televizyonunuz belirli saatlerde kapansın. Smart Life akıllı Wi-Fi uzaktan kumandayı kurmak oldukça basit. Cihazınızı Wi-Fi ağına bağlayın. Smart Life uygulamasını indirin ve kontrol etmeye başlayın. Kurulum süreci hızlı ve zahmetsizdir. Herkesin rahatlıkla yapabileceği şekilde tasarlanmıştır. Son olarak Moes BHT 006 model termostatı tanıtmak istiyorum. Bu akıllı termostat sadece sıcaklığı düzenlemekle kalmıyor, aynı zamanda enerji tasarrufu da sağlıyor. Hemen gösteriyorum. Faturalarınızın düşürmenize yardımcı oluyor. Termostatınızın kontrolünü her yerden sağlamak mı istiyorsunuz? Bu cihazın Wi-Fi bağlantısı sayesinde akıllı telefonlarla veya tabletinizle evinizin sıcaklığını uzaktan kontrol edebilirsiniz. Moes uygulamasıyla evinizin konforunu parmaklarınızın ucunda hissedeceksiniz. Haftalık programlama özelliğiyle her gün her saat için farklı sıcaklık ayarları yapabilirsiniz. Hafta içi yoğun bir çalışma temposunda mı çalışıyorsunuz? Benim gibi. Evde kimse yokken enerji tasarrufu sağlayın. Akşam eve geldiğinizde ise sizi ideal sıcaklıkta bir ortam beklesin. Moes BHT 006 enerji tasarrufu modlarıyla hem doğayı korur hem de enerji faturanızı düşürür. Cihaz kullanım alışkanlıklarınızı öğrenir ve gereksiz enerji harcamalarını minimalize eder. Evinizi daha modern ve akıllı hale getirmek için 3 ürünü kesinlikle tavsiye ederim. Xenon Smart LED akıllı ampul, Smart Life akıllı Wi-Fi uzaktan kumanda ve Moes BHT 006 termostat ile evinizi daha konforlu, daha verimli ve akıllı hale getirebilirsiniz. Eğer siz de bu harika ürünlere sahip olmak istiyorsanız Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz ürünleri şanslı 3 kişiye hediye edeceğiz. O yüzden bizi tüm sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.